Kaç oldu? 19 56. Tamam. 1,5 saati fazla aşmadan bitireyim. Benim bu Erzurum'da en anlatmam gereken yer burası. Gittiğim her yerde istiyorlar. Çoğu defa vakit kalmıyor. Diyorlar ki hocam şu hikayeyi bir anlat. Emin olun vakit kalmadığı için çoğu defa anlatamıyorum. Ama burada anlatmam lazım çünkü yeri burası. Yıl 1974. Gece fırında çalıştım, gündüz okula gittim. Gece 12 ile 4 arası fırına fener tuttum. 4'te uyudum, 8'de kalktım, okula gittim. Okula gittim. Sınıfta kalacağımı filan düşünürken insanlar şükürler olsun ortaokulu birincilikle bitirdim. Bir yıl fırında çalıştım, gündüz okula gittim. Parasız yatılı imtihanlarına çalıştım o arada. Bakın mesleklerim 7-8 tanedir. Bir tanesi boyacılıktır, bir tanesi fırıncılıktır, garsonluktur, lokantacılıktır. Yani bulaşıkçılık yaptım. İşte fotoğraf sanatıyla uğraşıyorum yıllardır. Yeni işte 4-5 senedir spor olarak da bilardoyla falan uğraşıyorum. Her zaman bir şeyle uğraşıyorum yani. O zamanlarda uğraşıyordum. Hem okuyordum hem çalışıyordum. Parasız yatılı imtihanlarını kazanamadım. Çok üzüldüm. Çünkü bu ne demekti biliyor musunuz? Babamın ahırında 12 tane koyun vardı. Babam demişti ki oğlum kazanamazsan onunu satıp seni paralı yatılıya götüreceğim. Ben de demiştim ki baba ben parasız yatılıyı kazanacağım Allah'ın izniyle. Ama fırında çalışıp okuyunca ortaokulu birincilikle bitirmeme rağmen bana belge gelmediği için parasız yatılıyı kazanamadım diye bir hafta köşe kenar ağladım. Çünkü biz 9 kardeşiz sevgili gençler. Benim 8 tane daha kardeşim var. Anne baba 11. Bizim evimizin bütün ihtiyaçları o 12 koyunla 2 inekten alınırdı. Yani sütleri, yumurtaları, işte tavuklardan sütleri, peynirleri, yağları o sığırlarla, o koyunlardandı. 12 koyunun 10'unun satılması demek benim kardeşlerimin evde sütsüz, peynirsiz kalmaları demekti. Canım o yüzden yanmıştı, niye kazanamadım diye. Bir hafta ağladım, babam geldi Horasan'a. Sarıldı, oğlum ağlama dedi. Ortaokulu birincilikle bitiren parasız yatılıyı kazanamıyorsa vardır bir hayır. Oğlum bir hayır vardır bunda, ağlama. Ben yaz boyu yine fırında çalıştım. Güzün 10 tane koyunu sattı. Birini bize harçlık yaptı. Beni aldı Erzurum'a getirdi. Tam da bu Gez Mahallesi'nin üstünde bir yerde, Erzurum Lisesi'nin altında bir yerdeydi. Paralı yatılıya götürdü, yazdırdı ve İmam Hatip Lisesi 1. sınıfa paralı yatılıda başladım ben. Bakın ailelerinize değer verin sevgili gençler. Her şey bedava gibi zannetmeyin. Bugün kullandığınız bütün değerlerin bir arka planı var, çalışıyor insanlar sizin için.
2 ay pencereden dışarı baktım ve akşamları zaman zaman ağladım. Ben niye çalışmadım, parasız yatılıyı kazanmadım da babam koyunları sattı diye. Bir de İskender diye bir arkadaşım vardı. O da ailesine dayanamazdı, ağlardı. Omuz omuza verip ağlıyorduk. Ben koyunlara ağlıyordum, o aileye ağlıyordu. Ben koyunlara ağlıyordum, o aileye. Allah selametlik versin. Omuz omuza duruyorduk, o ağlıyordu, ben ağlıyordum. Ama ben ona koyunlara ağladığımı hiç söylemedim. Üzülmesin diye diyordum ki ben de anamı özledim, babamı özledim, kardeşlerimi özledim. 2 ay içerisinde öyle bir çalıştım ki bütün derslerimden ilk imtihanlardan 10 almışım. Bunu niye söylüyorum biliyor musunuz? 10 almak beni parasız yatılıya taşıdı da ondan. Her dersten 10-10 alınca öğretmenler odasında konuşulmuş. Nurullah Genç diye bir çocuk geldi, bütün derslerden 10 alıyor. Nasıl çalışıyorsa filan demişler. Müdür yardımcısı da beni tanıdı çünkü onun dersinden de 10 almıştım, Necati Demirci. Ayağa kalk Nurullah Genç, sen kimsin dedi. Kalktım, sen misin? Evet. Teneffüste gezerken sen neden dedi parasız yatılıda kalmıyorsun? Hocam ben kazanamadım dedim. Olur mu dedi ya dedi, listede senin adın var ve üst sıralarda. Hocam nasıl olur dedim, ben kazanamadım. Oğlum belgen kayıp demek ki. Hemen çıktık yukarıya, listeyi bir açtık ki ben yukarıdayım. Hocam peki dedim, kayıt bitti, ben ne yapacağım oğlum dedi. 2 hafta uzattık, babana haber gönder gelsin. Koyunları kurtardık diye beni aldı bir sevinç. Sonra tabii siz şimdi çok şanslısınız gençler. SMS at babam gelsin. Ben babama haber gönderdim de 2 haftada gelemedi. Çünkü yollar kapanmış, kar yağmış, köye haber gönderememişler. Köye haber göndermişler, babam inememiş. Babam geldiğinde 2 haftayı geçtiği için biz yine koyunları kaybettik diye ben böyle ağlaya ağlaya babamın yanına gittim. Baba vakit geçti, ne yapacağız filan. Ne oldu oğlum? Baba ben kazanmışım meğer. Oğlum bunda da var bir hayır dedi. Gittik Necati Demirci'nin yanına. Hocam dedim süre bitti, yetiştiremedik. Oğlum ne şanslısın dedi. Bir hafta daha uzattık. Koyunları yeniden kurtardık diye ben de bir gözlerimde fal taşı gibi bir açılma. O çok şükür koyunları kurtardık. Bir hafta içinde babam bütün sağlık raporu filan bütün her şeyi ayarladı. Gittik paralı yatılıya, parasız yatılıya gideceğiz artık. Dedi ki oradaki veznedara beni ona emanet. Önce sana sonra Allah'a emanet Nurullah demişti. Bu dedi meğer parasız yatılıyı kazanmış. Belge gelmemiş. Demiştim ya vardır bunda bir hayır. Kaç koyun kaldı? Çünkü parayı yatırırken demişti ki 9 koyun parası yatırıyorum. Adam da demişti ki bütün yılı ödedim Seyfullah abi. Bütün yılı ödendi. Bir dahaki baba biz bir dahaki sene ne yapacağız dediğimde de demişti ki ben giderim Trakya'da inşaatlarda çalışırım. Manisa'da, Ege'de zeytinyağı fabrikalarında çalışırım. Her yıl 10 koyun kazanır getiririm oğlum, sen merak etme. Sen yeter ki oku demişti.
Dedi ki abi 7 koyun kaldı. 7 koyun da iyi para yani 2500 liradan olsa şu anda 20 bin lira falan para. Deste deste koydu böyle. Babam ona şu soruyu sordu. Dedi ki bu paralı yatılıda taksidini ödeyemeyen çocuklar var mı? Adam böyle bir açtı gözlerini, hayırdır abi dedi. Ya dedi ben zaten bu paradan vazgeçmiştim. Ben dedi zaten bu işte bir hayır olduğunu biliyordum. Ben bunları alıp götürüp ne yapacağım ki? Ben 10 koyunu zaten kazanıp getirecektim. Ben bu parayı sana bıraksam, ihtiyaçlı çocuklara ihtiyaçları oranında, taksitleri oranında pay eder misin dedi. Adam dedi ki abi bu çok para, sen ne diyorsun? Dedi ki ya çokluk bizim için nedir ki? Biz çokluğa kıymet veriyoruz da Allah'ın sonsuzluğunun, sonsuz gücünün yanında çokun bir önemi yoktur. O bir insana verirse çok yerden verir de haberi bile olmaz. O birine vermezse kimse ona bir şey veremez. Onun için sana emanet ediyorum bu parayı sen adil bir şekilde çocuklara dağıt dedi. Ben böyleyim, koyunlar yine gitti. Anlayamıyorum ya çocuk. Canım yandı ya, çok koyunlar yine gitti diye böyle ürperdim. Babam koyunları orada bıraktı. Veznedarın gözyaşları arasında biz oradan ayrıldık. Veznedar duygulandı adam yani bir sürü para bıraktı babam diye. Yolda bana dedi ki evlat, bak dedi ben gider o koyunları kazanır getiririm. Ama bu paradan dolayı okuluna devam edemeyecek çocuklardan biri devam ederse ve okulunu bitirirse ve bu millete, memlekete faydası olursa oğlum biz de bundan sevap kazanırız dedi. Bu bizim sadakayı cariyemiz olur oğlum dedi. Ben öldükten sonra da dedi benim haneme sevap yazılır, seninkine de oğlum. Onun için üzülme dedi. Ben o koyunları kazanır getiririm. Ben o gün karar verdim. Babam gittikten bir hafta sonra bir boya sandığı yaptırdım. Gittim okul müdürüne, daha doğrusu parasız yatılının müdürüne gittim. Dedim ki ben bu yurtta parasız yatılıda boyacılık yapmak istiyorum. Çünkü boyacılık da Horasan'dan mesleğim. Oğlum dedi bir müdüre sorayım. Abdurrahman Teber, ellerinden öperim Ankara'da şimdi zaman zaman elini öpüyorum. Abdurrahman Hoca'ya gitti. Abdurrahman Hoca demiş ki yapsın. Yani sınıfta kalmasın sadece, okusun ama yapabiliyorsa yapsın. Ben başladım boyacılık yapmaya ve boyacılık bir sanattır biliyor musunuz? Horasan'da öğrenmiştim onu. Horasan'da ilk boyacılığa başladığımda birkaç tane tokat yedim çorap boyadığım için. Adamın birisi bana acıdı, dedi ki oğlum gel ben sana boyanın nasıl olduğunu öğreteyim. Bana bir hafta içinde boyacılığı öğretti. Boyacılıkta ölçü şudur. Mat bir ayakkabı değilse eğer ayakkabının parmak ucundaki parlaklıkta yüzünü göremiyorsan o ayakkabı boyanmamıştır. Bana böyle öğretti ben. Ve zikrederek fırça sallardım. Allah, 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 Allah.
Çünkü babamın da zikirleriyle büyümüştüm. Ben hep o aklıma gelirdi. O beni taşırdı sırtında zikrederek, şiir okuyarak taşırdı. İmam Hatip'te boyacılık yaparken kitap olurdu yanımda. Şimdi arkadaşlar söylerler, yanımdan kitap da hiç eksik olmadı derler. Ve fırça sallarken de içimden ya şiir ya zikir geçerdi babamdan öğrendiğim için. Başladım boyacılık yapmaya. 10, 15, 20 derken ben iyi bir para kazanmaya başlayınca parayı koyacak yer yok. Bugünkü gibi değil ki götür bankaya yatır bir şey yap. Parasız yatılıdaki öğretmenlerimden birisine gittim. Böyle naif, güzel bir öğretmen vardı. İsmi Mahfuz. Çünkü söz ver bana dedi. Ben hayattayken de öldükten sonra da söylemeyeceksin. Neden hocam? Dedi ki herkes bana parasını emanet eder. Ben herkesin parasını taşıyamam. Götürdüm ona vermeye başladım. 3 yıl bütün boya paralarını götürüp ona verdim. Yazları köye gidiyordum. Orasında fırında çalışıyordum. Kışları boyacılık yapıyordum. İmam Hatip'te okuyordum. Paraları ona veriyordum. Sormadım bile 3 yıl ne oldu. Son bir yılda paralı ödev yapmaya başladım. Şimdi hani böyle bilgisayarlara para verip yaptırıyorsunuz ya. Çünkü bir gün ayakkabı boyuyorum. Rıfat Kars şimdi Erzurum'da imam bir yerde. Benim canım ağabeyim, benden büyüktür. Geldi dedi ki Nurullah, dedim ki ne var? Dedi ki benim coğrafya ödevimi yap. Niye yapayım dedim. Para vereceğim dedi. Rıfat abi ne kadar para vereceksin? Dedi ki bir saatte kaç ayakkabı boyuyorsun? Dedim ki 15. 15 çift ayakkabı veririm ama ben pazarlık lazım. Bir saatte bitiremem ki dedim. Ne kadar sürer? 2 saat. Tamam dedi, 30 çift ayakkabı parası. Ama bugün yapamam dedim. 3 gün var dedi. Tamam dedim. 3 gün içinde ödevini yaptım verdim. Talep arttı. Seyfettin abi geldi, Zafer geldi, sporcusu geldi, o geldi. Parası pulu olan çocuklar geldi ödev. Ben bir anda bir yıl içerisinde başladım paralı ödev yapmaya. 2-3 ay bitti. Dediler ki müdür bey seni çağırıyor. Gittim Abdurrahman Teber Hoca. Şimdi evinde oturuyor. Bunu anlattım. Yaşlar böyle sızdı. Gözlerinden aşağı. Dedi ki ya kulağını fazla çekmiştim gerçekten de. Çünkü camın kenarında duruyor, otoriter bir adam ama yönetim sanatına sahip. Mübarek bir adam. Kulağımı bükünce ben böyle çöktüm. Hocam ne yapıyorsunuz dedim, böyle büküyorum şu anda, canım acıdı. Böyle yani yaşayayım diye yeniden canımı acıttı benim. Hocam ne yapıyorsun dedim. Dedi ki sen neden dedi başkalarının ödevini yapıyorsun? Sen İmam Hatip Lisesi'nin birincisi değil misin? Sen niye başkalarının ödevi yapıyorsun? Dedim ki hocam parayla yapıyorum. Ne dedi? <laughs> Parayla yaptığımdan haberi yok. Dedim hocam parayla yapıyorum. Nasıl yani dedi. Dedim hocam bedava yapılır mı? Bu kadar ödev. Kimin ödevlerini yapıyorsun? Rıfat Kars'ın. Kimin? Seyfettin Yeşil. Kimin? Filan filan. Durdu durdu durdu, camdan baktı. Dedi ki ulan bu tembeller ödev yapmaz. Al bunların paralarını yap ödevlerini dedi.
Ben şimdi ruhsatı da alınca başladım paralı da ödev yapmaya. Allah, paralar birikiyor. Götürüp hepsini hocaya verdim. İmam Hatip bitti. Hocanın yanına gittim, dedim ki hocam ben mezun oldum, izninizle gidiyorum. Dedi ki bir dakika nereye gidiyorsun ya dedi, hazine var. Dedim hocam ne kazandım onu da bilmiyorum. Ne kazanmadın ki dedi. Bugün gitme dedi. O gün bekledim, ertesi gün torbayla getirdi paraları şöyle. Dedim hocam bu ne dedi. Oğlum sen ne kazandığından haberin yok mu? Vallahi yok dedim ya. Getirdim verdim, ne olduğunu bilmiyorum. Bana bir defter getirdi sevgili gençler, değerli kardeşlerim. Gün gün yazmış. 4 yıl her gün götürdüğüm paraları hece hece yazmış. Kuruşuna kadar yazmış. Son yılı da ödev parası diye de ayırmış. Ödev parası, ayakkabı boyası diye. Buna muhasebede hesap farkı deniyor. Yani hesapları karıştırmak yok. Yazmış. Dedi ki oğlum bu kadar parayla ne yapacaksın? Dedim ki hocam dedim. İlkokulu 2 ayrı köyde okudum. Ceyrek köyünde Hüsnü Kaya diye bir öğretmende okudum. Size güzel bir şey söyleyeyim mi? 3-4 gün önce Isparta'daydım. Isparta'ya eğitime gittim de Hüsnü Kaya öğretmenimin elini öptüm gittim. İlk okulu 3 ay ilk defa yanında okudum öğretmenim. Kitap fuarına kadar geldi. İmzada bizim beraber oturdu. Elini öptüm, sarıldım, çıktı gitti. Hocam dedim bana hakkını helal et. Çünkü 3 ay yanında okumuştum ben. Dedim ki hocama, Hüsnü öğretmenime, halama 2 sene onun yanında okudum ilkokulu. Kars'ta teyzeme, teyzemin kocası Dursun dayıma, onun çocuklarına. Horasan'da amcam Sait amcama, onun çocuklarına. 9 kardeşiz biz. Köyde anneme babama kardeş. Hepsine hediyeler alacağım. Oğlum dedi hediyelerle bu para bitmez. Başka bir şey var mı dedi. Hocam bir de 10 koyun alacağım dedi. 10 koyun. 10 koyun ne dedi oğlum dedi. Hocam sorma dedim. Parasız yatılıya gelirken ben bir 10 koyun harcamıştım babamın. 10 koyununu da onları alıp götüreceğim dedim. Hikayeyi anlattım. Sarıldı bana. Gözlerinden yaş aktı. Dedi ki oğlum yürü git dedi sen dedi. Ve bu parayla götür. Hepsini al dedi. Bu paradan yine kalacak biliyorum. Kars'a hediyeler gönderdim. Ulaşıp ulaşmadığını bile bilmiyorum. Sonradan sordum hatırlamadılar. Geldim gelmedim haberleri yok. Ben bir adres aldım gönderdim o zaman. Hüsnü öğretmenim ayrılmıştı. İzini bulamadım. Sonra yıllar sonra. Köye amcalarıma ve Horasan'a gittim. Bakın bir ayrıntıyı daha söyleyeyim. Kars'ta ben bir sene okudum. Teyzemin yanında. Teyzemin kocası Dursun dayım sıvacı bir adamdı. Malası vardı. Sokaklarda sıva yapıyordu. 7 çocuğu, 2 de kendileri 9. Babam bana ortaokulda okuyacağım yer bulamıyor. Yer yok, okuyamayacağım diye üzülüyor. Nereye götüreceğini bilmiyor. Dedi ki bir de Kars'a gideyim bacanağım belki onun yanında yer bulurum. Annem demişti ki o cömert adamdır git.
Ne demiş o Dursun dayım biliyor musunuz? Seyfullah demiş, ha 9 tabak, ha 10 tabak. Getir demiş Nurullah bir yılda bizde okusun. Ve gittim yanına, başladı bana 75 kuruş, çocuklarına 50 kuruş harçlık vermeye. Ve canım yandı, dedim ki bana niye 75 kuruş veriyor? Yani 50 kuruş verse diyeceğim ki çocuklarından ayırmıyor. Bana 75 kuruş, öbürlerine 50 kuruş. Tabii bir de çocuklar benim yolumu kesiyor, cebimden alıyorlar falan. O başka bir hikaye. Epey dayak yedim yani. 3 ayda dayak yedim yani okula gidip gelirken. Teyzemin kızı bir gün çıktı, dedi ki o 25'i ver dedi. Sabah şimdi Derince'de. Niye dedim? Babam dedi haksızlık ediyor. Sana 75 kuruş veriyor, bize 50 kuruş ver dedi. Verdim. Bir gün iki gün baktı ki olmuyor. Bir kahvaltıda babasına şöyle dedi. Baba dedi sen neden dedi böyle haksızlık yapıyorsun? Niye kızım dedi. Bize dedi 75 kuruş vermiyorsun ama Nurullah'a 75 kuruş veriyorsun. Sevgili çocuklar, bizim irfanımız budur. Biz böyle bir medeniyetin insanlarıyız. Ne dedi biliyor musunuz? Kızım dedi. Size niye 50 kuruş veriyorum biliyor musunuz? Siz isterseniz ihtiyacınız olduğunuz 50 kuruş daha istersiniz. 25 kuruş daha istersiniz. Cebimden alırsınız. Annenizden alırsınız. Ama o misafir utanır isteyemez dedi kızım. İhtiyacı olduğunda harcasın diye ona 75 kuruş veriyorum, size 50 kuruş veriyorum. Allah rahmet eylesin. Onları alkışlamak lazım. Benim neyim var ki? Benim neyim var ki? Ben o insanlarla büyüdüğüm için çok şanslıyım. İşte o yüzden o hediyeler. Horasan'a gittim. Behçet Aktaş diye bir arkadaşım var. Mahalle arkadaşım. Futbolda oynardık takımlarda filan. Behçet'i aldım yanıma. Gittik 10 tane koyun aldık. Babamın bir cambaz arkadaşı aldı. Köye götürdük. Sahne şöyle. Köyün içine girdik. Bizim köy yayla olduğu için bazen dağa sürü de getirirlerdi. Babam rahmetli Behçet'i gördü. Sürüleri gördü önce. Hayırdır Behçet dedi, köye sürü mü getirdin? Behçet dedi ki amca benim sürüm falan yok. Bunları neyse Nurullah getirdi dedi. Babam böyle bir bana baktı. Meseleyi tabi anladı. Ayağa kalktı. 10 koyun süzüle süzüle. Ahıra giderken sarıldı bana, ne dedi biliyor musunuz? Oğlum dedi, seni okutmam için 1000 tane koyun satmam gerekseydi satacaktım ve okutacaktım. Ama şimdi görüyorum ki sen zaten bütün bunlara layık bir evlatsın benim için yavrum dedi. Mesela. Ve şükrediyorum. Allah'a şükrediyorum. Bir ömür elimden geldiği kadar kıymetini bildim. Şununla bitireyim. Neden bildim biliyor musunuz? Bütün babalarınız böyledir çocuklar. Sırtlarında taşırlar çocuklarını çünkü. 10 kilometre yolun 2 kilometresini yürüyemezdim. 8 kilometresini sırtında taşıyarak götürürdü beni okula.
Bıyıklarındaki buzları ellerimle kırardım. Kaşlarındaki buzları ellerimle alırdım. Beni sırtında taşıya taşıya köyden köye okula götüren bir adam 10 koyun değil, milyonlarca koyuna layık bir adamdı zaten. Ailelerinizin kıymetini bilin ve unutmayın ki başarı bedel ister. O bedeli ödeyin ve başarılı olun. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoş kalın, hoşça kalın. Ben de sizi alkışlıyorum. Bu kadar zamandır, bu kadar sabırla beklediniz. Hepinizden büyük başarılar bekliyorum. Hoşça kalın sevgili çocuklar. Sevgili gençler.
Hocamızı bir süre daha sahnede bekletiyoruz.